Aynen.
Ya A'da 3 kişi var ortadan, bir de A'da. Çok sert bindiler ha.
Lufer fena izliyor ya.
Loafer'a iyice bakın ha, nasıl arayacak şimdi. Bakın bakın. Bırak gelsin, bırak. Çöpten mi gelecek? Çöpten geldi.
Bomb has been planted.
<laughs> Kapıya vurma abi. <laughs>
All right, let's move out.
Ya o Scar Darling var ya, acayip VH ha.
Şeytan var mı?
<laughs> Acayip izliyor. Benim nerede olduğumu bile biliyor ya.
Loafer yeah, yine aldım.
Bomb has been planted.
Bak bak bak, sinir oldu. <laughs> Aşağıdan geliyor bak, belli etme, belli etme, belli etme. Aa, o belli ediyorsa sen de belli et. Belli etme, belli etme.
Tek kalmayı çok severim.
Loafer da Darklin de benim ha, iyice bak. Darklin 5-0 mı yapacak la?
Okay.
Dedim ya Yasin, ama inanılmaz VH ya.
Tamam tamamdır. Ah! Kamyon.
Bomb has been planted.
Kamyon. Öldün mü? Herkes ölmüş ya.
Ben de öleceğim. Öldüm. Şeytak var mı bizde?
Var da almadım ya.
Okay, let's go.
Tamam.
Bu ne yapıyor ya?
Ya vallahi 2-0 oldu. Sinir etti ha.
Red team win.
Bu zombi ne diyor ya?